Almanya'nın bir eyaletinde küçük eve taşınmayı kabul eden kiracılara konut krizine çözüm amacıyla 3000 euroya kadar teşvik verilecek sevgili izleyiciler. Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde büyük konutlarda yaşayan kiracıları daha küçük evlere taşımaya teşvik etmek için yeni bir sistem geliştirildi. Konut krizine karşı hazırlanan bu model kapsamında mevcut evinden en az 15 metrekare daha küçük bir daireye taşınmayı kabul eden kiracılara 3000 euroya kadar nakit destek verilecek. Ancak bu destek yalnızca aynı belediye sınırları içinde yapılan taşınmalar için geçerli olacak ve taşınma süreci belediye danışmanlığı veya yönlendirmesiyle fazladan metrekare küçülme için 100 euro ek teşvikte alınabilecek. Bazı şehirler sistemi uyguluyor. Benzer uygulamalar halihazırda bazı şehirlerde uygulanıyor. Benzer uygulamalar halihazırda bazı şehirlerde uygulanmaya başladı. Mannheim kentinde yılbaşından bu yana en az bir oda daha küçük bir eve taşınan kiracılara 5000 euroya kadar ödeme yapılıyor. Lörrach gibi sınır şehirlerinde ise bu uygulama 1990'dan beri var ve günümüzde 2500 euroya kadar destek sağlanıyor. Ancak her şehir bu yöntemde başarı sağlayamadı. Marbach ve Stuttgart gibi bazı belediyeler düşük talep nedeniyle bu sistemleri kaldırdı. Teşvikin nasıl uygulanacağına belediyeler karar verecek. Yeni sistem kapsamında belediyeler devletten 7500 liraya kadar teşvik alabilecek. Fakat bu parayı kiracılara doğrudan ödemek zorunda değiller. Belediyeler bu bütçeyi isterlerse danışmanlık, bilgilendirme veya taşınma sürecine destek hizmetleri gibi kalemlerde de değerlendirebilecek. Eyalet yetkilileri doğrudan ödeme yapmanın yasal ve bürokratik olarak daha zor olduğunu, bu nedenle belediyelere yetki devredildiğini belirtiyor. Alman Kiracılar Birliği ise uygulamaya temkinli yaklaşıyor. Kurum taşınma teşviklerinin iyi niyetli bir adım olduğunu ancak piyasada kiraların sürekli arttığı bir ortamda daha küçük bir eve geçmenin maliyet avantajı yaratmayabileceğini vurguluyor. Yeni eve geçiş sonrası kira bedelinin artması durumunda teşvikin cazibesini yitireceğini ifade ediyor. Yetkililer bu sistemin konut krizine yönelik anlamlı bir katkı sağlayabileceğini vurguluyor ısrarla. Bakalım vatandaşlar tarafından talep görecek mi bazı bölgelerde? Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.